Şu görmüş olduğunuz şey sakızı oluyor. Bakın. Hepinize günaydınlar, merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Gülay. Bunlar da Hünkar, Aras. Şu da eşim. Bunlar eşimin yeğenleri. Bugün yaylaya gidiyoruz arkadaşlar. Odunlarımızı getireceğiz. E, çırpı toplamıştık geçen hafta. Onları getireceğiz. İnşallah nasip olursa. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi gidelim. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Yollar çok kötü olduğu için eşim yavaş gidiyor. Çok sallanıyor. Yol. Böyle küçük yapılara biz de kom diyoruz arkadaşlar. Eski e, böyle küçük evler bunlar. Taştan yapılmış görüyorsunuz zaten. Araya kirişler atılmış. Hala da kullanılıyor. Kapı numaraları bile var. Burada da bir durak yaptık arkadaşlar. Eşim şurada bir tarlamız var. Orada cevizlere su bırakacak. Buradan da su alıyoruz. Bu su içiliyor. Bakın böyle vanalar var. Suyu bırakıyorsunuz. Şu tepe var ya ufak. Şuranın hemen arkasına gideceğiz. Eşim yabani armut topluyor. Bakın göstereyim. Çok güzeller bakın. Biz bunlara şikoka diyoruz. <laughs> Kürtçe şikoka diyorlar. Bakın.
Hop yeter. Tamam tamam tamam. Tamam. Şimdi gidip çay yapacağız. Kahvaltı yapacağız. Yaşasın. Saat dokuz. Bir saatte geldik. Kahvaltı yapacağız. Çocuklar acıkmış. Biz de evde kahvaltı yapmadık. Şu bakın geven otu arkadaşlar. Şu. Bunu direkt koyarsanız hemen ateş yanar. Bakın şöyle göstereyim. Bu geven otunu arkadaşlar kökünü e, böyle topluyorlar. Kökünü kazıyorlar. O kökü çıkarıyorlar. Onu eziyorlar. Kökü eve götürüyorlar. Eziyorlar. Onu hayvanlara yem olarak veriyorlar. E, ve besin değeri çok yüksek. Yani hayvanlara bir niye e, bir nevi böyle hani protein desteği, böyle vitamin desteği verir gibi. E, ayrıca insanlar için de çok sağlıklı. O kökü çıkarıp kaynatıp tüketiyorlar arkadaşlar. Çok şifalı. E, çok kişi bunu bilmiyor. Birçok hastalığa derman yani geven otunun kökü.
Getirdim getirdim.
Aferin.
Ve
Ver bakayım. Oo, maşallah maşallah. Sen bunu hepsini nasıl getirdin? Kendini çok yorma. Kahvaltı yap. Sonra çalışırsın, tamam? Burada da köz yapalım, biber pişireceğiz. Ay, aferin sana.
sıkı bağlamış.
Nasıl bağladın bunu? Kendini bu kadar yorma ya. Bunlar ateş yemek için yeter. Başka getirmene gerek yok, tamam mı? Evet, kendini o kadar yorma ya.
Yenge.
Hmm.
Bak büyüklerini getir.
Aferin. Ha, getir oraya indir. Nasıl uzun odun getirmiş bakayım. Üf, şu odunlara bakın. Aras bunları getirdi ha. İpini de açıyor. Tam yeter, kendinizi bu kadar yormayın. Hadi dinlenin biraz.
Ne yaptın? Bir tane getirdin. Neyse bir tane daha getirene kadar kahvaltı hazır olur.
Ara sen niye benim dozerimi getirmedin? Ha.
Kemal amca bahçedeki bütün biberleri toplamış. Şöyle al.
Nasıl?
Bak hepsini yapmış. Dedim birkaç tane biber yap. Bütün biberleri yapmış.
Yenge sen dün acı biber yedin, ağzın yandı değil mi yenge?
He. Sen hatırlıyorsun ha.
Narin patlıcanı et olarak görüyor bir de şengele.
Ee, zaten öyle.
Oy.
Şöyle içerisine tuz atarsanız arkadaşlar tadı daha güzel oluyor.
Ay sen bir de şengele gel.
Çayımız fokur fokur kaynıyor. Biraz kaynasın. Bir on on beş dakika kaynasın.
Hadi kaldır.
Çocuklar da burada oyun oynuyorlar. Bunlar kim size aldı?
Bir şengele bize hediye etti.
Hmm, çok güzel.
Bize gelmişler.
Hangisi senin?
Bu benim.
Kepçe mi senin?
Bu benim. Bu da.
Kamyon da arasın. İkisi de çok güzel. Teşekkür ettiniz mi ona?
Evet.
Şimdi biberlerimizi közleyelim arkadaşlar. Şöyle açalım şurayı. Bismillahirrahmanirrahim.
Yenge ara sen sabah şarkı söylüyor.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ataları var. Değil mi Aras? Sen de söyle. Hadi Aras, bize bir türkü söyle. Bir şarkı söyle.
Ya vay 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 vay.
Hoş geldin.
Sen şu adamlar bizim
Sağ ol.
Ne yaptın?
yanımıza gelmez.
İyi.
Hello.
Yoruldun mu? Çok ağır yapma.
Yenge biz serdik.
Aferin. O kapları çıkarın, bak orada kaplar. Onları da üstüne indirin. Ekmeği de koyun.
So.
Ben çayı demleyeyim. Çayımızı demleyelim.
Ama kafara var sen ne var?
Tamam.
Ma so no na ko ma gamzi hani am daran jotin.
Şu. Yok şu niye geliyor?
Çayımızı doldurduk. Pat, e, şey patlıcanlarımızı, biberlerimizi soyup yiyoruz arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Hadi afiyet olsun. Başlayalım.
Ne?
Ben başladım.
Batu.
Tuz attım bak, üstünde belli.
Çok acıktım ya. Dağ havası da insan daha çok acıktırıyor.
Oo, tabii.
<laughs> Afiyet olsun çocuklar.
Getirdim. Şimdi ıı, yük taşımak daha çok acıktırır.
Çatal. Buyurun. Geçen hafta çok yorulduk ya.
He.
Hmm.
O yürüyerek gelince insan mahvoluyor.
Tamam, şimdi hiç yorulma.
Ya yürüyerek olmaz. Zam, yürüme zaman değil.
Ne olma?
İki saat yürüyorsun, bir de günler kısa.
Hmm. Ne? Alta getirmişler. Zor. Biraz zor ya. Haydi. Ha bu haclar bak. Ha bu hacları sırtlayıp götüreceğiz. Ha bir de orada var.
Bunları mı?
Bak bir de orada var. Bura, bunları sırtlayıp ee, bir yedi yüz he, yedi yüz metre gel.
Bunları. Şunları. Ta şuradan geldik. Bakın şöyle gittik, dolandık, dolandık. Bayağı yürüdük yani.
Gel yedi yüz metre git. İşte toplam bir buçuk kilometre çıkıyor.
Sadece bir sırt için, sırtlama için.
He. İşte o şu haclardan götüreceğiz ama çok güzel hac, güzel yani. Bak aha orada bak, her, her yer dolu. Kimse götüremiyor ha, uzak olduğu.
Burası uzak ve çetin bir yer olduğu için kimse buradan gelip e, çırpıları toplayamıyor arkadaşlar.
Hac götürüyor. He.
Yani eşim de çok zorlanıyor yaparken.
Harık da harık da eski harık. Bak şöyle göster. Şu an terk edilmiş.
Bu da eski harık arkadaşlar. Buradan su gidiyormuş yani eskiden sulama suyunu buradan bırakıyorlarmış. Burası daha ileri ileriye de gidiyor yani şöyle. Bakın şöyle devam ediyor.
Şu an iki kilometre ileride.
Buradan devam ediyor. iki kilometre daha böyle eski bir su harığı var. Ve şimdi bu su harığı boyunca gidip geliyor. Yani şuradan bakın bu su harığından gidiyor. Bakın şurada patikalar var.
Şöyle keçileri götürüp getirmişler. Hayvanların, insanların yolları var. Karşıda hatta böyle yayla, e, yaylada e, keçi besleyen, çadır kuran bir e, köylümüz de var. Eskiden e, şu görmüş olduğunuz şurası var ya, şu kaya. Şöyle hatta yuvarla, yuvarlağımsı böyle bir şeyi var, yapısı var. Oraya gidiyorlarmış. Oraya göçüyorlarmış. Yani senede üç defa göçüyorlarmış. Ee, birinci göç e, daha geride bir yer. İkinci göç de buralarda bir yer. Üçüncü kez, üçüncü göçtükleri yer de orasıymış. Tabii hiç ağaç yok. Hayat koşulları çok zormuş o zaman.
O böyle sıkıyoruz. O böyle sıkılmasa sonra gevşer gider. Sırtında dağılır. Tamam. <laughs> Hadi. Yürü. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Aleykümselam. Aleykümselam.
Bu çok ekşi ya.
Hmm.
Nasıl yiyorsun bunu? Çoban çantası toplayacağım arkadaşlar. Odun toplama videomuzda da toplamıştım. Ama orada ismini yanlış söylemişim. Kusura bakmayın. E, Pepe kuşu diye söylemiştim ama çoban çantası. Karıştırdım isimleri arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bakın böyle bir ot. Şöyle bir poşet kadar topladım arkadaşlar. Bu yeter herhalde ya. Zaten daha önce de toplamıştım. Bakın çok güzel ve taze.
Bu hangi ot arkadaşlar? Bunu biliyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Bakın bu. Pepe kuşuna benziyor. O mu değil mi bilemedim. Bir fikriniz varsa yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi poşetimi alıp gideceğim. E, öğlen yemeği hazırlayacağım. Hepsi senin mi? Bize yok mu? E, biz aldık ama. Ver, ver. Şu tavayı bana ver. Tamam bekle. Ha, tamam. Bu tava da biraz sıkıntılı. Heh, tamam.
Ne iş yapıyorsun?
Evde bir sos hazırladım arkadaşlar. Biraz salça, e, kekik, işte tuz falan attım. Hazırladım sosumu. Şimdi yemeğimi döküyorum. Hı?
Nasıl sen mi yaptın?
Hı hı.
Evet.
Şöyle bir karıştıralım.
Gel bana uygulamanı söyle.
Çocuklar çok acıkmış. Biz de çok acıktık. Eşim de zaten çok yoruldu. Onun işi en zor <laughs> olanı onun işi zaten. Biz tuz atalım. Ayağın bak, ayağını çek, seni ateş sana gelir. Geçenlerde yufka ekmek yaptık. O zaman çok yorulmuşum. Bugün de zor zor geldim buraya. Eşimi yalnız bırakmak istemedim. Çünkü yemek yapacak kimse olmuyor. Bak orada düşersiniz ha.
Bir çek.
Çekiyorum. Araban çok güzel, kamyonu. Hünkârın da kepçesi çok güzel. Kemal amca gelsin ya, çok acıktık.
Benimki yarı nasıl ya?
Kemal Usta bitti. Gel gel, yemek hazır hadi. Gel. Can biber pişireyim mi?
Ha.
Hı?
Kanıyorum.
Gıdıklanıyor mu?
He.
Gıdıklanma. Soğan yiyeceksiniz.
He.
Tamam.
Tuz nerede?
Yeme işinize su var ve ben bunu yemem.
Yoruldun mu?
Hı. Hı. Hı.
Bana soğan kırar mısın?
Kırdım aha. Elini, elini sil. Al elini sil. Sil sil sil.
Yavaş yavaş yüklemeye başladık arkadaşlar. Saat şu an bakayım. Saat üç buçuk. Güneş burada erken batıyor. Bakın bunların hepsini bağlayıp yükleyeceğiz. Bunu, bunları.
Ben bunu nereye gidiyorum?
Bunları toplamıştık biliyorsunuz. Bugün de eşim biraz daha çekti.
Ya keçisini
Bunların hepsini götüreceğiz. Ancak bize bir ay falan yeter yani bunlar. Hadi gel, çay hazır. Çay hazır, çay.
Oldu.
Akşam oldu hadi. Biz bağlarız.
Ay sen niye motoru mu alıyorsun?
Gel kendini yorma gel hadi gel. Bak bisküvi getirdim hadi gel.
Şerefe.
Hadi. Yani bardağı kıracağım.
Ee, çok çalışan insan ayağı nasıl oluyor? İnsan çorabı şöyle oluyor arkadaşlar, bakın böyle.
Benimki ortadan delinmişti.
Evet böyle. Bu yeni moda oluyor. Ee, Kemal Bey ayağınızı biraz çevirebilir misiniz? Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet bu e, çok çalışan insan ayağı. <laughs>
Hey.
Ee, bazı e, çoraplar bu şekilde moda oluyor. Bazıları şurada, şurası da yırtık oluyor. Bazıları şuraları. Aslında bu yırtık değil.
Bu mu da değil.
Bu moda evet. Ee, bazılarında da şuraları pina yapıyorlar. Ee, bu, bu pina yapılan yerlerde de farklı renklerde kullanabiliyorsunuz.
Ne? Nereye gittiniz? Görmüş mü?
Uçakla.
Uçağa.
Hmm.
He.
Kemal, ne zaman tatile gidiyor?
Hı.
Yenge, e, yenge de maaşını alacak.
Yok bu sene ya.
Ondan sonra gideceğiz Kore.
O Kore'ye.
Oraya.
Daha Adıyaman'a gitmemişsiniz.
Biz de götürür mü?
on sekiz yaşında gideceğiz.
Önce Adıyaman'a gidin, sonra Kore'ye gideriz.
Ya biz burada ilçeye gidemiyoruz. Köyden ilçeye gidemiyoruz.
Bir var.
Biz aşağı doğru gideceğiz arkadaşlar. Menengiç sakızı ve menengiç toplayacağız. Aşağı doğru gideceğiz. Ben, Hünkar, Aras. Beraber gidiyoruz. Önce şu menengiç ağacından biraz menengiç toplayacağız. Sonra da bakın burada kuşburnu var. Kuşburunlardan toplayacağız. Şu çalılar kuşburnu çalıları arkadaşlar. Güzel kokuyor ya.
Alo.
Bakın ne kadar güzel. Şu sakızı oluyor. Şu parlayanlar var ya, onun sakızı oluyor.
Ne soruyor?
Ha, sakızını yutacaksın. Çok sağlıklı. Mide hastalıkları için çok faydalı. Bakın arkadaşlar.
Allah. Nerede? Nerede?
Biraz menengiç sakızı toplayacağım. Onun için şöyle bir e, şişe edindim kendime. Şöyle. Şu görmüş olduğunuz şey sakızı oluyor. Bakın şuradan da akmış. Bunları toplayacağım. Şöyle alıyorsunuz. Şişeye koyuyorum. Bunu toplaması çok zor. Şöyle topluyorum. Başka türlü toplanmıyor arkadaşlar. Bunu toplaması çok zor olduğu için çok da pahalı bir şey. Bunu toplaması çok zor.
Damla damla topluyorsunuz.
Göreyim.
Heh, tamam. İlaç topluyoruz. Doğal ilaç. Akıllı olsaydım benim sözümü dinlerdim.
Akıllıyım. Şurada.
Nerede? Hmm. Kıracağım ben ha.
Yenge bunu kocaman. Yenge ağacı kırasın ha.
Kırmam kırmam. Ben hafifim.
Ben geliyorum.
Kıramadım ki.
Bir menengiç ağacının yanına mı? Niye sen niye oradan iniyorsun? Ne ki oraya iniyorsun?
İnemiyorsun.
Ki yenge bir menengiç ağacının ağacına mı çıkacağız?
Burada her şeye kızıyor.
Hı? Ben çok bahsedeyim.
Aras. Ne yapıyorsun? Kuşburnu toplamaya geldik arkadaşlar. Bunlar kuşburunlarımız. Çok faydalı biliyorsunuzdur. Şöyle toplayacağız.
Yenge.
Kışın çay yapıp içeceğiz.
Ben burada gördük.
Onlar kurtlu, kurtlu olanları yapın. Bak bu iyi. Tamam mı?
Ancak ben, insan ben, ben buraya bir şey koyacağım. Ablaları. Sakın kaçma. Sakın yeme. Aynı benim babam gibi yapıyor.
Biz çocukken arkadaşlar böyle işte bu kuşburunları olunca kovalarımızı alırdık böyle on, on litrelik kovaları doldururduk. Annemiz bize aferin deyince çok mutlu oluyorduk. Kışın sobanın üzerinde kaynatıp içeceğiz. Sağlıklı sağlıklı.
Benim ben babam gibi yapıyorum ha.
Hmm, pekmez koyayım. Ben de barbunguma koyayım bak. Güzel mi? Ben de annem gibi yaptım.
Ha? Buran dolu.
Ee, sen de topla, seninki de dolsun. Ee, çikolata, kola, cips öyle şeyler yemeyin. Onlar, onlar hep çocukları hasta yapan şeyler.
Ama ben kola müzik yok.
Aferin, niye hasta olsanız? Bir tane izleyicimiz yazmış ki arkadaşlar, neden hep aynı şalvarı giyiyorsun? Ben, ben gidip sırf YouTube'da e, farklı giyinim diye şalvar alamam. Benim şu an e, şartlarım buna el verdiği için böyle giyiniyorum. Niyeyse bu köylülere karşı bir ön yargı var. Biz bir şey giyiyoruz, eski oluyor. Onun aynısını modacılar giyiyor, moda oluyor. Anlamadım gitti yani. Önemli olan temiz olması.
Ben bunu
Eski ya da aynı olması değil.
onu
Benim için önemli olan temiz olması. Şu an şart, şartlarım buna el verdiği için ben de şartlarıma ayak uyduruyorum.
ne koy?
Yıkayıp yıkayıp giyiyorum. Bundan hiç rahatsız değilim. Rahatsız olan varsa izlemesin arkadaşlar. Bu köylülere karşı olan ön yargıları da yıkmak istiyorum. Aras ne kadar toplamış? Aras'la Hünkar bunları topladı arkadaşlar.
Evet ben toplarım.
Bakın.
Ben ben ben
Ben de şu kadar topladım. Dur Aras, benimkini göstereyim.
Bakın bakın.
Ben de bu kadar topladım.
Oo aynı.
Ve eşim de geliyor arkadaşlar. Sonunda eve gideceğiz.
Oo yaman olsun.
Bakayım saat altıya yirmi var. Karanlık çökmek üzere.
Hayır dur.